Ama neyse, ha unutmadan ha buraya gelirken biriyle karşılaştım.
Kimle?
Ne dedi? Adı ne dedi? Akşam, gündüz, gece, gece, gece. Evet. Ha bu dedim ne biçim isimdir? Gece diye isim mi olur ya?
Ne dedi, ne dedi?
Ne dedi? Ya, ne kadar mutlu ve büyük bir aileniz var dedi. Hı. Çok kıskanırım mutluluğunuzu dedi. Evet, bir de sana selam söyledi.
Nasıl biriydi peki?
Nasıl biriydi? Görmedim.
Ne demek görmedim? Nasıl görmediniz? Şey yapmadı mı size?
Uzaylı kostümü giymiş idi. Öyle ortalıkta mı dolaşılır? Uzaylı kostümü nedir ya? Göremedim tipini ama bunu sana vermemi istedi benden.
Ne oldu? Bakayım.
Ya ben gidip söyleyeceğim Haluk Bey'e. Belli ki unutmuşlar montun üstüne güvenlik anahtarını.
Ya hayatım güvenlik anahtarını nasıl montun üzerinde unuturlar? Bu mağazanın güvenlik alarmı. Yani bu kapıdan çıkarken öter vıy vıy vıy. Çıkamaz ki.
Ya bu Haluk amca mağazaya girdi, tam beğendi bunu. Sonra indirmasyon yaptı. Oradan gitti yani.
Ne diyor ya?
Ercüment ya. Was ist indirmasyon?
İndirmasyon yani aşırmak ya. Buna da cümle kuruyorum, sonra açıklamasını yapıyorum. Bunu kelime daha sıfır ya. Manyak.
Sus. Saçmalama, Haluk Bey öyle bir şey asla yapmaz.
Ya arkadaşım bak adın her neyse sen Haluk abiye hırsız falan diyemezsin tamam mı? Ağzını topla, düzgün konuş.
Nein Tolga Freunde ya. Ha belki Haluk Uncle kleptomandır.
Ya ben sana Türkçe konuş demiyorum ya. Ne Almanca konuşuyor?
Ercüment ya. Ha Bruder. Ha bu kleptoman dediği şey internasyonal ya. Hani sadece her dilde aynı şey. Yani çalma hastalığı demek.
Tamam boş boş konuşmayın. Haluk Bey'in öyle bir hastalığı falan yok.
Evet.
Ya Fräulein'lem ya yapma. Bu çalma hastalığı, kleptoman sonradan çıkabiliyor. Yani her zaman yani doğuştan gelen bir şey değil.
Ya bu belli ya. Haluk amca bu heyecan aramış tamam mı? Mağazaya mı? Yani girmiş mağazaya. Sonra orada aşırmış yani. Bunun klip çekmekle falan ilgisi yok yani.
Ya sen ne diyorsun hala? İnsene oradan aşağı. İş yeri orası ya. İnsene ya.
Yemin ediyorum sana sinirleniyorum.
Bak iyi ki Haluk abi burada var ya.
Ercüment babayı arayacağım şimdi.
Tamam
Ne oluyor orada?
Hiç.
Yakup, kararını ver artık. Seni bekleyecek değiliz. İşimiz gücümüz var.
Arkadaşlar, kararımı verdim. 2 günlüğüne kahveyi size devredeceğim. Ama gözüm üzerinizde. Ufak bir yanlışınızda ocağa ben geçerim, haberiniz olsun.
Tamam. Sen şimdiden borcumuzu sil.
Tayyar abi, bu iş 2 gün içinde olmazsa promosyon yaparız yine.
Sen bilirsin Yakup. Ne diyeyim, ne diyeyim yani.
Abi işe başlayalım hemen.
Vakit kaybetmeyelim Şükrü. Yiğido, sen Yakup'un sosyal medya hesaplarını al.
Tamam Hüseyin abi merak etme. O iş bende.
Aslanım benim.
Bana bak minik, sen de dağıtımdan sorumlu genel müdürsün.
Tamam abi.
Şükrü, sen de asistanımsın her zamanki gibi. Kahve küllerinden yeniden doğacak Şükrü. İşe başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne yani? Av tüfeğini alıp ateş mi ettin?
Evet yani görünce ne yapabilirim ki?
Kız kim kime ateş etmiş ha?
Çektim silahı korkutmak için.
Bu sonradan çıkan torun var ya, çekirdek.
Ha.
O işte sinirleniyor, gidiyor dedenin av tüfeğini alıyor. Ondan sonra herkese ateş ediyor.
Aa, kız sonradan ne olmuş acaba?
Ondan sonra kurşunu bitmiş. Yani pek kimse zarar görmemiş. Ama sinirini alamamış, gitmiş ahırı yakmış.
Kız Hatice, bu aileyi kimse durduramıyor mu ha?
Yok, durduramamışlar. Hatta gitmişler hazır ahırın önünde ateş var diye mangal yakmışlar orada.
Ay ne manyak aile bunlar ya. Allah Allah.
Ondan sonra mangal geçince çocuk iyice sinirlenmiş. Bu sefer gitmiş dedesinin büyük torununun oğlunun kızının bacağına pişmiş domates atmış.
Yok artık ya.
Ay yemin ederim sinirim bozuldu.
Aa, peki bir şey diyeceğim sana. Domates sıcak mıymış?
Sıcakmış hem de nasıl iz yapmış. Ay aklıma geldi şu anda biliyor musun? Bak vallahi canım acıdı, kaşındım.
Allah Allah. Hatice sana bir şey soracağım ya. Katil kim?
Onu daha bilmiyorsun.
Meltem Hanım, bence benim izlediğim programa başvuralım. Şüpheliyi hemen yakalasınlar. Belli ki bu ailenin peşinde biri var.
Ay ne münasebet. Nedir o öyle şüpheli filan öyle? Niye biri olsun canım, Allah Allah, değil mi yani?
Yok canım tabii.
Ben hatırladım. Bu şey... <clears throat> Zeynep'in tiyatro kursunda bir çalışan var. Muhtemelen oydu. Bu da şey, bir tane oyun şey yapıyorlar.
Odur o.
Onun afişi değil mi?
Hı hı.
Öyledir yani.
Ha, tiyatro.
Ha.
Bayılırım tiyatroya. Adı ne oyunun?
Daha bulamamışlar ki işte böyle çok yakında şey etmişler.
Ben buldum. Bir uzay tiyatrosu olsun adı da. <laughs> Ne kadar güzel espri yaptım.
Böyle sokağın ortasında uzaylı kostümleriyle dolaşması da bir ilginç yani.
Yani canım böyle bazen gösterilerinin tanıtımını yapmak için böyle şeyler yapıyorlar. Olur yani.
Tabii canım, tabii. Benim bir iki dakika odada bir işim var. Ben hemen geliyorum.
Tabii tabii sen git canım.
Çay?
Olur tabii içeriz.
Çay? Tamam canım tamam.
Çay.
Tamam, getiriyorum.
Hemen şey yapıyorum ben.
Bu arada nerede gördünüz o uzaylı kıyafetli adamı?
Taksiden indim.
Heh.
Karşıdan karşıya geçeydim siteye girmek için. Tam oraya gördüm onu.
Ha, sitenin önü yani. Anladım.
Sitenin önünde gördüm.
Hı hı.
Reklam seslendirmesi ne durumda?
Hazır abi, hazır.
Ha güzel. Bas bakalım pile bir dinleyelim. Hanımların beylerin dikkatine. Sıcak içecekler ayağınıza geldi. Çay, kahve, ıhlamur, yeşil çay servis edilir. Hemen içilir, boşta kalınır. Çaylar!
Çok güzel olmuş abi. Buyurun. Çaylar da hazır. Ya içilmezse Hüseyin bunlar? Boşa gidecek.
İçilir Yakup. Karışma işimize. Minik, şimdi tepsiyi alıyorsun. Sen de megafonu al. Pazarı dolaşıyorsunuz, millete dinletiyorsunuz. Tamam mı?
Tamam abi.
Yiğido, olan biteni kaydetme işi senin. Sonra da sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyorsun.
Sen hiç merak etme Şükrü abi. Hepsi bende.
Al tepsiyi bakalım minik. Sen de çekime başla.
Çekimli kayıttayız abi.
Şükrü, son dokunuşu yapalım.
Yapalım abi.
Kolonyayı ver. Ateşi de ver.
Ateş.
Güzel.
Yaşasın show business.
Güzel. Şimdi yavaştan yavaştan üzerinize dökmeden hadi bakalım.
Servis zamanı. Buyur minik.
Pazar beklemez. Pazar beklemez.
Ya bu Haluk amcanın eli kesin uzun ya. Zaten ben ilk gördüğümde de notunu vermiştim. Hiç gözüm tutmadı.
Ya arkadaşım sen köşene dönsene.